Sevgili takipçilerimiz, sevgili izleyenlerimiz, aday adaylarımızı tanımaya devam ediyoruz. Şu anda Pusula Gazetesi ofisimizdeyiz ve yanımızda CHP Süleymanpaşa Belediye Başkan aday adayı Cenk Boduç var. Kendisini bilenler tabii ki de çok iyi biliyorlar. Fakat biz şimdi kendisiyle aday adaylık sürecini nasıl geçirdiğini, neler yaptığını, sonrasında aday olursa ve devamında da başkan olursa neler yapacağını kendi ağzından bizzat öğreneceğiz. Şimdi öncelikle kendisine dönüp hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili Başkan Cenk Boduç, hoş geldiniz kanalımıza, programımıza.
Hoş bulduk. Beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki buradasınız. Sevgili Başkan, öncelikle sizi sizden tanımak isteriz.
Hı hı.
Bize kendinizi anlatır mısınız lütfen?
Ben 1979 yılında Tekirdağ'da dünyaya geldim.
Hı hı.
İlk orta ve lise eğitimimi burada tamamladıktan sonra öncesinde Trakya Üniversitesi, sonrasında Eskişehir Anadolu Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünden mezun oldum.
Hı hı. Hı hı.
2000-2003 yılları arasında yurt dışında dil eğitimi alıp tekrar Tekirdağ'a geri döndüm.
Hı hı.
18 yıl özel sektörde hem personel olarak hem de yönetici olarak çalıştım.
Hı hı.
2019 yılında kendi şirketimi kurdum.
Hı hı.
Halen havuz sistemleri üzerine bir faaliyet gösteriyorum alanda.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaklaşık 20 yıldan beri siyasetle ilgileniyorum. Gençlik kollarından başlayan bir siyasi mücadelemiz var parti içerisinde.
Hı hı.
Bir dönem il başkan yardımcılığı, bir dönem il başkan vekilliği, yine bir dönem il başkan yardımcılığı, sonrasında ilçe başkanlığı ve il seçim komisyonu başkanlığı görevlerinde bulundum.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönemde Süleymanpaşa Belediye Başkan adaylığına aday adayı oldum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Partimiz takdir ederse, seçmenler de bizi oraya layık görürlerse kentimiz için, ilçemiz için somut projelerle verimli bir dönemi hedefliyoruz.
Hı hı. Evet, şimdi 20 yıl boyunca emek verdim dediniz az önce.
Hı hı.
Yani bu şekilde baktığımız zaman Cenk Boduç'un siyasete bakış açısı nasıl? Çünkü siz dün karar verip de bugün evet hadi aday adayı olayım diyen bir isim değilsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla 20 yıl çok uzun bir zaman.
Hı hı.
Bu anlamda nasıl bakıyorsunuz siyasete?
Aslında bu sorunuzu tam da özetleyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi 3.
Hı hı. Hı hı.
Olağan Kurultayı'nda ifade ettiği bir cümle var. Onu müsaadenizle söylemek istiyorum.
Buyurun.
Diyor ki partide bir yanlışı, bir eksikliği gördüğünüzde bunu cesaretle dile getirmeniz gerekir.
Hı hı.
Eğer diyor buna müsamaha gösterirseniz bunun sonuçları çok daha kötü olur.
Hı hı.
Biz siyasi hayatımız boyunca partide gördüğümüz eksikleri, yanlışları açık yüreklilikle ifade ettik. Parti içerisindeki toplantılarda, danışma kurulu toplantılarında.
Hı hı.
Zaman zaman bu çıkışlarımız hoş karşılanmadı parti içerisinde.
Hı hı.
Ancak bu anlayıştan asla vazgeçmedik. Bugün de aynı anlayışta siyaset yapmaya özen gösteriyoruz ben ve arkadaşlarım.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra da bu şekilde Ortak akılla, istişareyle gördüğümüz yanlışları, hataları açık yüreklilikle ifade ederek bunların düzeltilmesine, tekrar yapılmamasına katkı sağlayarak siyaset yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Anlayışımız tam olarak bu.
Bu şekilde. Peki ben aslında bunu aday adaylarının basın toplantılarında da zaman zaman sordum. Şimdi bu aday adaylığı zenginliği de bence güzel bir şey.
Hı hı.
Baktığınız zaman ben bu anlamda Süleymanpaşa'yı da takdir ediyorum. Peki siz de şöyle düşünüyor musunuz? Yani Süleymanpaşa Belediyesi'ne de aslında ne kadar çok kişi istekliymiş, hevesliymiş ya da ben şöyle soruyorum, herkesin gözü Süleymanpaşa Belediyesi'nde miymiş? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Şöyle düşünüyorum. Tabii güzel bir kentte yaşıyoruz.
Hı hı.
Biz 2019 yılında ben bunu birçok yerde ifade ettim. Seçimi kaybetmedik Süleymanpaşa'da. Ne yazık ki seçimi biz verdik.
Öyle mi?
Karşı parti, evet. Dolayısıyla buranın seçmeni Atatürk ilke ve inkılaplarına duyarlı, Cumhuriyet'in değerlerine, kazanımlarına duyarlı bir seçmen profilidir.
Hı hı. Bağlı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bu aday bolluğunu da hem demokrasinin bir gereği olarak yorumluyorum. Doğru bir yaklaşım.
Hı hı.
Birçok insan demek ki bizim gördüğümüzü görmüş olacak ki daha iyisini yapmak adına aday adayı oldu arkadaşlar.
Hı hı.
Benim dışımda 8 tane daha aday adayı arkadaşım var.
Hı hı.
Hepsine saygı duyuyorum. Hepsinin az ya da çok partide emeği var, geçmişi var. Hepsinin güzel projeleri var. Ama tabii ki burada karar verecek olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ve sonrasında en önemlisi burada yaşayan seçmenler.
Hı hı. Vatandaş.
Ben biraz da açıkçası değişime de bağlıyorum. Partide yaşanan değişime de bağlıyorum bu tabloyu.
Hı hı.
Yeniden bir hareketlenme oldu parti tabanında doğal olarak.
Hı hı.
Gerçekten 14 Mayıs seçimlerinden sonra parti ile seçmen arasındaki duygusal bağ kopmuştu. Biz bunu çok net gördük.
Hı hı.
Ve bunu gördüğümüz için kurultay öncesinde de değişim noktasında bir pozisyon aldık Süleymanpaşa'da arkadaşlarla birlikte.
Hı hı.
Ve nihayet bu değişim gerçekleşti. Şimdi yeni bir anlayış, daha genç kadrolar partimizde var.
Hı hı.
Genel merkezimizde de aynı şekilde daha fazla kadının temsil edildiği bir parti meclisi var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu anlayışın da, bu değişim rüzgarının da insanları cesaretlendirdiğini düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi gördüğümüz kadarıyla sizin de düşüncelerini açık bir şekilde ifade eden bir yapınız var. Sizi gördüğümüz ve incelediğimiz kadarıyla. Haliyle siz belediye başkanı olduğunuzda, velev ki işte halk da buna izin verip onayladığında sizin yönetiminiz nasıl olacak? Belediye başkanı olduğunuzda işte açık sözlü, konuları halkla daha iyi paylaşan, halkı da buna dahil eden, yani gördüğümüz profil aslında öyle.
Hı hı.
O yüzden bunu da oraya yansıtacak mısınız?
Hı hı.
Ya da yansıtabilme durumunuz da oluşacak mı acaba?
Hı hı.
Yani ben normal hayatımda da ortak akla çok inanan biriyim.
Hı hı.
Siz de doğru fark etmişsiniz. Kullandığımız görsellerde, söylemlerde buna çok fazla vurgu yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Anlayış olarak yerel yönetimlerde kesinlikle ortak akılla, konunun paydaşlarını süreçlere dahil ederek, liyakat esaslı bir yönetim anlayışıyla kararlar vereceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Asla tek taraflı kararlar vermeyeceğiz. Çünkü ifade ettiğim gibi genel anlayışımız bu.
Hı hı.
Ortak akıl, istişare. Dolayısıyla anlayış olarak bunu benimseyeceğiz kesinlikle. Bir şeye çok inanıyorum. 9 adayız.
Hı hı.
Kişiler büyük bir medeni cesaret göstererek aday oluyorlar siyasi partilerde.
Mutlaka.
Ama ben belediye başkanlığının bir ekip işi olduğuna inanıyorum.
%100.
Bir kişi asla bu yükün altından kalkamaz. Hizmetin çok fazla talep edildiği, işte her kentte olduğu gibi Süleymanpaşa'nın da sorunları var.
Hı hı.
Bu sorunlara doğru yanıt verecek, hızlı reaksiyon alacak kadrolara ve liyakatli bir ekibe ihtiyaç var.
Hı hı.
Bunu gittiğim her yerde söylüyorum. Burada da bir kere daha ifade etmekte bir sorun görmüyorum.
Hı hı.
En iyi ekip gerçekten benimle birlikte yol yürüyen ekip.
Hı hı.
İçimizde çok değerli yerel yönetimlerde daha önce başarılı çalışmış, meclis üyeliği yapmış, belediye başkan yardımcılığı yapmış abilerim, arkadaşlarım var. Yine siyasetin içinde uzun yıllar yoğrulmuş, ilçe başkanlığı yapmış, grup başkanlığı yapmış arkadaşlarım var.
Hı hı.
Yani kısaca belediyecilik nasıldır?
Hı hı.
Hangi birimler stratejiktir?
Hı hı.
Hangi bürokratlar liyakat sahibidir?
Hı hı.
Hangileri değildir? Bütün bunlarla alakalı bir fikrimiz var.
Siz tabii ki konuya da vakıfsınız, değil mi?
Hı hı.
Yani zaten 20 yıldır da siyasetle uğraşmanın da verdiği bir durum var.
Hı hı.
Peki şunu sormak isterim. Ekip olayınız tamam mı? Yoksa bir bakalım, seçilelim, o zaman da oluştururuz mu diyorsunuz? Yoksa kafanızda her şey oturmuş durumda mı?
Şöyle, ben adaylık açıklamamda da bahsetmiştim.
Hı hı.
Özellikle belediye meclisi ile alakalı bir paragraf orada ifade ettim.
Hı hı.
Belediye meclisi kesinlikle kişilerin etiket için makam işgal ettiği bir pozisyon olmaktan çıkacak. Tamamen kentimize, ilçemize hizmet edecek bir anlayışla teşkil edilecek.
Hı hı. Hı hı.
İlçenin homojen bir şekilde temsil edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Meslek grupları, seçmen öbekleri ama hepsinin önemlisi liyakat. Kesinlikle çalışmak istediğimiz arkadaşlar alanında uzman, liyakat sahibi ve kente bir değer katabilecek, bir fikir üretip bu fikri projelendirebilecek insanlar olacak.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki şu anda tam olarak kadromuz %100 hazır diyemem. Belli arkadaşlar var ama
Tabii ki %100 olmaz ama bir ana kadro sizin için herhalde var diye düşünüyorum.
evet, biz o şekilde yola çıktık. Ekip olarak yola çıktık. Ama 90'a yakın yanılmıyorsam arkadaşım meclis üyeliği dosyası aldı partimizden. Onların içerisinde de çok liyakatli, çok donanımlı olduğunu bildiğim insanlar var. Hepsiyle görüşeceğiz. Eğer görev bize verilirse en ideal, En donanımı yüksek bir ekiple bu yola devam edeceğiz.
Devam edeceksiniz. Peki sevgili başkan, şimdi şunu da özellikle soruyorum. Yani aday adaylığından sonraki diyelim aslında aday da olursanız şayet sandığa kadar vatandaş bir şekilde bu hikayeye çok iyi eşlik ediyor.
Hı hı.
Adaylar tarafından da öyle olması gerekiyor. Ama sanki seçimler bittikten sonra acaba vatandaşlar biraz kapının dışında mı kalıyor? Belediye başkanı açısından söylüyorum.
Hı hı.
Siz nasıl yapacaksınız? Vatandaş seçimden sonra da sandık olayı bittikten sonra da sizinle birlikte kol kola yürüyebilecek mi?
Kesinlikle yürüyecek. Bunu vaat ediyorum buradan bir kere daha.
Hı hı.
Ortak akıldan kastım,
Kayıtlara geçiyor. <laughs>
lütfen. Ortak akıldan kastım sadece yönetimsel bir anlayış değildi.
Hı hı.
Biz kentimizin, seçmenlerimizin bu süreçlere dahil edileceği, kendini belediyenin projelerinde karar aşamasında ait hissedecekleri bir anlayışla bütün bunları hayata geçireceğiz. İnsanlarla konuşacağız, paylaşacağız, karşılıklı fikir alışverişinde bulunacağız ve ortak kararla kentimizi kesinlikle yöneteceğiz. Hem bugün Türkiye'de siyasetin birlik beraberliğe ihtiyacı var, hem de kesinlikle seçmenin de buna ihtiyacı var.
Hı hı. Hı hı.
Anlayışımız bu olacak.
Hı hı.
Yani beni halkın içinde göreceksiniz.
Evet. Peki kadınlar ve çocuklar veya gençler sizin başkanlığınızda nerede olacaklar? Özellikle kadınlar ve çocuklar diyeyim.
Hı hı. Tabii şu anda X ve Y kuşağı gerçekten çok gündemde, siyasetin gündeminde.
Hı hı.
Gençlere yönelik de planladığımız projeler var.
Hı hı.
Özellikle bu kuşağı yakalayacak. Çünkü siyasetten çok uzaklar.
Hı hı.
Siyasete ilgi duymuyor bu kuşak ne yazık ki. Bunları bir şekilde siyasetin içine çekebileceğimiz, az önce bahsettiğim karar süreçlerine dahil edebileceğimiz bir yapıyı mutlaka oluşturmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben kadınlarla alakalı ilçe başkanlığı döneminde de oldukça fazla bayan arkadaşla çalışmıştım.
Hı hı.
Kadının olduğu yerde bir nezaket olduğuna inanıyorum.
Mutlaka.
Bir kalite, bir seviye olduğuna inanıyorum. Yine belediye meclisimizde de inşallah maksimum sayıda kadın arkadaşla çalışacağız.
Hı hı. Peki şimdi siyasette de aslında hedefler olması gerekiyor diye düşünüyorum. Mutlaka sizin için de bu öyle olmuştur. Ki şu andaki hedefiniz de işte bu belediye başkanlığı. Bu noktada baktığınızda sizce Süleymanpaşa'ya ilk baktığınızda sizin için en önemli sorun ne? Sizin kafanızda mutlaka herhalde öncesinde de olursam veya olacaksam şunlar benim için en elzem dediğiniz.
Hı hı. Aslında çok güzel bir kentte yaşıyoruz.
Hı hı.
Kentimizin sorunlarını biliyoruz, değerlerini de biliyoruz. Bana göre en önemli sorun deprem gerçeği ne yazık ki.
Hı hı.
Birinci kuşak bir deprem bölgesinde yaşıyoruz biz. Bakın bugün hala bizim depreme dayanıklı bir belediye binamız yok.
Yok.
Süleymanpaşa Belediyesi birkaç farklı birimde hizmet etmeye çalışıyor vatandaşlarımıza.
Doğru.
Yapacağımız ilk işlerden bir tanesi hızlıca depreme dayanıklı, güvenli, Ve bir bina olacak.
Bir bina mı?
Çünkü olası bir depremde belediyenin yani mevcut durumuyla fiziki anlamda da etkileneceğini görüyoruz.
Hı hı.
Bu da sonrasındaki deprem sonrasındaki süreçlerde belediyenin fonksiyonunu kısıtlayacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla ilk işlerimizden bir tanesi inşallah eğer göreve gelirsek hızlı şekilde Süleymanpaşa Belediye Hizmet Binası'nı kentimize kazandıracağız.
Hı hı.
Ve bunun dışında tabii proje bazlı aslında adaylaşırsam eğer daha detaylı bir program yapabiliriz.
İnşallah.
Ama ifade ettiğim gibi tüm sorunları biliyoruz. Tekirdağ'ın seçmenlerinin beklentilerini biliyoruz. Şu anda konuşuyorum ben. Yaptığım ziyaretlerde geri bildirim istiyorum. İşte STK'lardan, vatandaşlardan.
Hı hı.
Bizim hazırladığımız programa ilave birçok aslında nokta daha olduğunu fark ettik. İşte hep bahsettiğim gibi ortak akıl istişare ettiğinizde bazen göremediğiniz noktaları da bir başkası size ışık olarak görmenizi sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
İfade ettiğim gibi kendi sorunlarını biliyoruz. Hepsiyle alakalı ayakları yere basan projelendirilmiş şekilde bir vaat kitapçığımız olacak.
Hı hı.
Zaten kamuoyuyla bunu açıkça paylaşıyor olacağız sonraki süreçte.
Hı hı. Aslında Süleymanpaşa bence de birçok değeri içinde barındırıyor. Fakat bir tık üstü kapalı bekliyor gibi. Yani birinin gelip de o aslında üstü kapalı şeyi açıp o cevheri ortaya çıkarmasını bekliyor. Belki de bu noktada bir geç kalınmışlık da yaşandı dersek, yaşanmış dersek eğer yanlış söylemeyiz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Siz bu noktada baktığınızda Süleymanpaşa seçmeni nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok olayların farkındalar mı? Aslında iyi analiz ediyorlar mı? Bize gelen mesela çok fazla şöyle soru var. Çok aday adayı var, çok kafamız karıştı. İşte siz ne düşünüyorsunuz diyorlar mesela bize, siz daha yakından takip ettiğiniz için diyorlar.
Hı hı.
Şimdi siz de her yerdesiniz ve dışarıdasınız.
Hı hı.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Süleymanpaşa seçmenini?
Ya, öncesinde şunu ifade etmek isterim. Hem önceki dönemki belediye başkanı arkadaşım, hem ondan önceki dönemde partimizin belediye başkanı şehrimize hizmet etmiştir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Bir Tekirdağlı seçmen olarak her şeyden önce bu kente katkı koyan herkes bizim başımızın tacıdır.
Tabii ki. Çok kıymetliler, evet.
İkinci sorunuza hani gelecek olursak ben Tekirdağ'daki seçmenin Türkiye standartlarının üzerinde bilinçli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bunun en güzel örneği de 2019 yerel seçimleriydi.
Hı hı.
O seçim sonuçlarına bakarsanız eğer başkanlık seçimi ile belediye meclisi listeleri arasındaki oy farkının çok anlamlı olduğunu göreceksiniz.
Hı hı.
Bu da şunu çok net göstermiştir. Seçmen analizini yaparak, değerlendirmesini yaparak bir karar veriyor.
Hı hı.
Tekrar ifade edeyim. Tekirdağ'daki seçmen Türkiye ortalamasının üzerinde Bu noktada olduğunu ifade edebilirim.
Sizde şöyle bir anlayışın da olmadığı inancındayım ama bunu sizin ağzınızdan da dinlemek isterim. Bana oy verenler veya vermeyenler. Sizin için böyle bir ayrım zannediyorum ki yok. Çünkü verseler de vermeseler de siz topluca hareket edeceğinize eminim.
Hı hı.
Bu noktada ne söylemek istersiniz?
Ben bu tip söylemleri son derece talihsiz buluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu ifadeleri kullanan arkadaşlar talihsiz ifadelerde bulunduklarını söyleyebilirim.
Hı hı. Evet.
Toplumun birlik beraberliğe ihtiyacı var. Tabii ki seçmen hür özgür iradesiyle bir karar verecek ve gönlünden geçen, onu ikna eden adaya oy verecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama seçim bittikten sonra artık seçilecek arkadaş tüm kentin, tüm ilçenin belediye başkanı olacak. Benim anlayışım da o doğrultuda oy veren vermeyen, bize değer veren vermeyen herkes, herkese dokunarak, herkesi bütünleyerek bir hizmet anlayışımız olacak.
Hı hı. Herkese dokunarak ilerleyeceksiniz değil mi? Hı hı. Evet, buna da bence çok ihtiyacımız var. Herkesin bütünlenmesine. Şimdi şunu sormak isterim Sayın Başkan. Belediyenin ana tabii ki yaptıkları var. İşte su, yol vesaire ama bunlar zaten olması gereken şeyler. Dolayısıyla siz bu yol, su, elektrikten çıkıp en çok neyi katmayı hayal ediyorsunuz Süleymanpaşa'ya? Sizin en dokunuşunuz nerede olacak?
Konuşmanın başında da ifade etmiştim.
Hı hı.
Bence çok güzel bir kentte yaşıyoruz.
Hı hı.
Coğrafi olarak çok iyi yerde konumlanmış bir ilçede yaşıyoruz. Turizmimiz var, sanayimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bu toplum birçok kültürel faaliyeti daha fazla hak eden bir toplum ve bunu talep eden bir toplum.
Hı hı.
Tabii ki bu alanlarda da bakış açısını geliştirmeyi düşünüyoruz. Modern kentler gibi, Avrupa kentleri gibi kültür ve sanatın daha fazla iç içe olduğu, insanların dışarıda, kentin sokaklarında, meydanlarında sosyalleşebilecekleri alanların olduğu, yaşam alanlarının olduğu projeler vaat ediyoruz.
Hı hı. Yaşam alanlarının.
Bununla beraber ülkemiz ciddi bir ekonomik krizin içerisinde aslında.
Hı hı.
İnsanların alım gücü oldukça düştü.
Düşük, çok düşük.
Dolayısıyla ekonomik anlamda zorlanan, yaşam mücadelesi içerisinde zorluklar yaşayan vatandaşlarımızla alakalı da çok ciddi sosyal sorumluluk projelerimiz olacak.
Hı hı.
Kentin paydaşlarının da dahil olacağı bir sistem planlıyoruz. Eğer görev bize verilirse göreceksiniz, bu alanlarda çok spesifik, çok nitelikli işler yapıyor olacağız.
Hı hı. Şimdi yaşam alanları da çok önemli. Özellikle çocuklar olunca sizin de iki tane evladınız var, Allah bağışlasın. Başka şehirlere gebe olmadan değil mi? O şehirde çocuklar için özellikle yaşam alanları olunsun isteniyor.
Hı hı.
Bu anlamda vatandaşlar da bize çok fazla geri dönüş yapıyorlar. Yani bu noktada bence çok ciddi bir eksiklik var diye düşünüyorum ben açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Eminim ki siz de göreve gelirseniz o noktada yenilik getireceğinize inanıyorum.
Kolay değil tabii ki ama olmayacak bir şey de değil tabii ki.
Hı hı.
Çünkü çok güzel şehirlerde çok güzel örnekleri de var o tür yaşam alanlarının.
Hı hı.
Peki şimdi bu sürece baktığınız zaman siz bir gün aday adaylık gününüzü, bir gününüzü nasıl geçiriyorsunuz?
Şimdi genellikle tabii biliyorsunuz ben en son açıklayan aday adayı kişiyim partide.
Hı hı. Evet.
28 Kasım günü
Hı hı.
dosyamı teslim ettim. Tabii bizim açımızdan biraz süreç daha dar oldu. Diğer arkadaşlar daha önce bu çalışmaları yapmaya başladılar.
Evet.
Biz de tabii ki önce sivil toplum kuruluşlarımızı ziyaret ediyoruz. Onlara kendimizi anlatıyoruz.
Hı hı.
Nasıl bir anlayışla kente yaklaşacağımızı onlara anlatıyoruz. Onları dinliyoruz.
Hı hı.
Her biri kendi mesleğinde, kendi alanında çok hakim. Oda başkanlarımız var. Bence ilçemiz şanslı o konuda.
Hı hı.
Hepsiyle tek tek konuştuk. Kendi anlayışımızı onlara aktardıktan sonra onları dinledik. Onların beklentilerini dinledik. Bunları not alıyoruz. Arka planda buna çalışan bir ekibimiz var.
Hı hı.
Bununla beraber yine partimizin ileri gelenlerini ziyaret ediyorum. Seçmene gidiyoruz. Bence en önemlisi.
Hı hı.
Bakın ben saha çalışmalarına önce Büyükşehir Belediyesi'ndeki işçi kardeşlerimden başladım.
Hı hı.
İkinci günde Süleymanpaşa Belediyesi'ndeki emekçi arkadaşlardan başladım.
Hı hı.
Emeğin en yüce değer olduğuna inanıyorum. Emekçinin hakkının kesinlikle sonuna kadar verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Doğru.
Önce emekçinin hakkını vereceksiniz, sonra da doğru projelerle kente hizmet edeceksiniz. Halkın içindeyiz, insanların içindeyiz. Bununla beraber de tabii ki ifade ettiğim gibi sivil toplum kuruluşları, dernekleri ziyaret ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki şöyle bir bence konu daha var Süleymanpaşa'da. Acaba Süleymanpaşa ne kenti olsun? Zaman zaman bunun birçok platformda tartışma konusu olduğunu biz gazeteciler olarak görüyoruz.
Hı hı.
Sizin için Süleymanpaşa ne kenti ya da ne kenti olmalı? Yani o marka ismi sizce ne olmalı?
Süleymanpaşa kent kimliğini henüz oluşturamamış bir yer ne yazık ki.
Hı hı.
Ben kent konseyinde görev aldığım dönemde de biz bunun üzerine ciddi çalışmalar yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Ancak ne yazık ki aynı oranda karşılık bulamadık. Tabandan ve seçmenden, bu kısmı kesersiniz, STK'lardan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunun üzerine gerçekten ciddi anlamda düşünülmesi gereken ve konunun hakim kişileriyle tartışılması gereken bir konu. Turizmiyle, sanayisiyle ve eğitim olanaklarıyla kesinlikle gelişim alanları olan bir ilçe Süleymanpaşa.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bizim düşüncemizle beraber bu alana katkı veren sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bu çalışmayı yaparak kentimize de bir kent kimliği kazandırmak istiyoruz.
Hı hı. Belediye başkanı olursanız basınla aranız nasıl olacak?
Ben geçmişte basına emek vermiş biriyim.
Öyle mi?
2097-99 yılları arasında Tekirdağ'ın ilk yerel kanalı Kanal 59 ve Radyo 59'da basın emekçisi olarak çalışmıştım.
Hı hı. O zaman aslında bu tarafın zorluğunu da koklamış birisisiniz.
Dolayısıyla kesinlikle yaptığınız işin değerini biliyorum.
Teşekkür ederiz.
Basın çok önemli. Tabii ki bizim için de yerel basın daha önemli. Çünkü kentimizde yaşıyorsunuz.
Evet.
Kentin sorunlarını bizler kadar biliyorsunuz. Seçmenin içerisindesiniz, kentin içerisindesiniz. Dolayısıyla eğer belediye başkanı olursam basında çok sağlıklı ilişkiler geliştireceğimden emin olabilirsiniz.
Hı hı. Peki şimdi mesela yurt içi veya yurt dışı çeşitli illere, yerlere gittiğiniz zaman orada bir şeylere bakıp şu örnek de aslında Süleymanpaşa'ya çok güzel olur dediğiniz herhangi bir şeyler hiç oldu mu? Yani işte mesela bu örneği getirip Süleymanpaşa'ya uyarlayabiliriz dediğiniz o anlamda bakış açınız oralarda da nasıldı? Farklı yerlere gittiğinizde?
Çok oldu. Ben algıda seçiciliği yüksek biriyim.
Evet.
Bakın Tekirdağ'da ciddi sayıda amatör spor kulübü var.
Hı hı.
Yani futbol alanında, basketbol alanında, voleybol alanında bu kulüpler kentimizin çocuklarına bir eğitim olanağı sağlamaya çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama aynı oranda ne yazık ki tesisten yoksun bir ilçeyiz biz.
Doğru.
İlk dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi spor tesisleri oluyor. Hem yurt dışında hem yurt içinde gerçekten bu alanda çok gelişmiş kentler var. Bu olanakları vatandaşına sağlayan ilçeler, iller var.
Hı hı.
Bu noktada da yine ciddi anlamda projelerimiz olacak. Ben geçmiş dönemlerde de belediye başkanı arkadaşlarıma önermiştim benzer projelere.
Hı hı.
Bununla birlikte yine insanların sosyalleşebileceği, az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi çocuklarıyla, ailesiyle kaliteli zaman geçirebilecekleri sosyal alanlar var.
Hı hı.
Bunların tamamını gözlemliyoruz. Kentimiz bu noktada eksik olduğunu düşünüyorum. Geliştirilebilir bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bütün bunları planlayıp hayata geçiriyor olacağız.
Hı hı. Peki Cenk Boduç'un şimdi eşiniz ve iki tane çocuğunuz var değil mi? Bu noktada aileniz diyelim ki belediye başkanı oldunuz. Tabii ki zamanınızın da çoğu artık dışarıda olacak, belediyede olacak, sokakta olacak.
Hı hı.
Bu anlamda aileniz de hazır mı? <laughs> Babayı biraz daha az görmeye belki o noktada.
Bu soru için teşekkür ederim. Ben bu kararı verme aşamasına geldiğimde ilk olarak bunu eşimle konuştum.
Hı hı.
Siyasetle uğraştığım dönemlerde aslında eşim çok fazla siyasi ortamlara girmeyi tercih etmiyordu profil olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu dönemde inanılmaz destek oldu.
Hı hı.
Hatta kendisine şöyle bir ifadede bulundum. Hani benim bu işin yapılabilirliği ile alakalı hiçbir tereddütüm yok.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü adanmışlığı yüksek bir insanım.
Hı hı.
Girdiğim tüm işlerde yani kendi potansiyelimi maksimum zorlarım.
Hı hı.
Bence dedim bu kararı sen vermelisin. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi iki çocuğun sorumluluğu tamamen size kalacak.
Evet. Evet.
Eğitim hayatı, bunların programlanması, planlanması. Belki dedim haftada bir gece birlikte olabileceğiz.
Ya da onlar uyurken çıkacaksınız.
Bunlara
Belki tekrar uyuduklarında eve gireceksiniz.
evet, buna dedim hazır mısın? Yani buradan tekrar teşekkür ediyorum. Sonsuz bir destek veriyor bu sürece.
Hı hı.
Emek verdin, partiyi biliyorsun, belediyeleri biliyorsun,
Hı hı.
güzel şeyler yapabilirsin dedi.
Hı hı.
Dolayısıyla tekrar buradan eşime teşekkür ediyorum desteği için.
Hı hı. Çocuklar da aynı şekilde karşılık verdiler.
Onlar da aynı şekilde. Biz daha iyisini yapabileceğimiz için, eksik kalanı tamamlayabileceğimiz için, kente farklı bir bakış açısıyla dokunabileceğimiz için bu adaylık sürecinde yola çıktık. Bu konuda hiçbir tereddütüm yok. 5. yılın sonunda eğer parti görevi bize vermiş ve seçmen de takdir etmiş olursa ben seçmenlerin o süreci pozitif değerlendireceğine olan inancım tam.
Hı hı. Hı hı. Peki bir de şimdi bu yaş konusu da çok fazla dönüyor. Yani halk arasında da dönüyor. İşte siyasiler arasında, belki bizim meslektaşlarımız arasında. Kimisi için evet bu yaş fazla dursun. Kimisi için bu yaş az, daha tecrübeli olmalı. Şimdi siz daha mı hani hem işte yaş çok denmeyecek bir yaş ve az da denmeyecek bir yaş değil mi?
Hı hı.
Bu noktada da avantajlı mı buluyorsunuz kendinizi? Çünkü yaş konusu da çok fazla konuşuluyor.
Evet, haklısınız. Şimdi dünyada aslında siyasi trende baktığınızda işte İngiltere Başbakanı, Kanada Başbakanı gibi aslında siyasetin gençleştiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki gençlikten hani kasıt nedir? Ben şunu söylüyorum, insan kendini hissettiği yaştadır.
Hı hı.
Yani çok insan tanıdım, yaşça büyük ama inanılmaz bir dinamizme.
Enerji başka bir şey ve aura da başka bir şey yani yansıtılan olay.
Kesinlikle öyle.
Kimisi de çok genç ama enerji <laughs> bitik yani.
Kesinlikle öyle. Tam da onu kastetmiştim.
Hı hı.
Çok insan tanıdım. Yaşça çok büyük ama inanılmaz bir dinamizme, inanılmaz bir zekaya sahip.
Hı hı.
İşte çok güzel örnekleri var partimizde. Sayın Yılmaz Büyükerşen, Eskişehir Belediye Başkanı.
Evet. Evet.
Ama yine sizin de söylediğiniz gibi çok genç insanlar tanıdım. Aurası çok sönük, hiç bulunduğu yaşı yansıtmayan.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ben kendimi yaş olarak ideal yaşta
Hem genç hem tecrübeliyim mi diyorsunuz?
olduğumu düşünüyorum. Evet, kendimi genç hissediyorum. Olduğumdan daha genç hissediyorum ama tecrübe anlamında da 20 yıl gerçekten
Hı hı. Hiç az değil.
az bir zaman dilimi değil. Umarım bu tecrübemizi, bu birikimimizi kentimizin lehine olacak şekilde kullanıyor olacağız. Bundan hiçbir şüphem yok.
Bence enerjiniz ve hevesiniz de yansıyor. Dışarıya yansıyor.
Çok teşekkür ederim.
Bunu söylemeden edemeyeceğim. Siz peki seçmenize ne söylemek istersiniz? Buradan seslenin Cenk Bey dersek ne söylersiniz?
Buradan sözlerimi şöyle sonlandırabilirim. Süleymanpaşa'yı kesinlikle ortak akıl ile yöneteceğiz. İstişare ile yöneteceğiz. Seçmenlerimizi, vatandaşlarımızı karar süreçlerine dahil edeceğiz. Sevginin olduğu yerde, birlik beraberliğin olduğu yerde ve disiplinin olduğu yerde başarı vardır. Bize güvensinler. Eğer partimiz bize bu görevi verirse biz Süleymanpaşa'yı en iyi şekilde temsil edeceğimizi buradan seçmene vaat ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Biz teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp buraya geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Umarım çıktığınız yol istediğiniz şekilde sonuçlanır.
Hı hı.
Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum.
Çok teşekkürler.
Sevgili izleyenlerimiz, Cenk Boduç'la çok keyifli, çok akıcı ve kendini bence net bir şekilde anlatan bir program gerçekleştirdik. Cenk Boduç kimdir, neler yapacaktır, neler hayal ediyordur, bu süreçte neler düşünüyordur, başkan olursa nasıl bir başkan olur, bununla ilgili merak ettikleriniz varsa bence bu programda cevapları bulmuş olacaksınız. Şimdiden herkese keyifle izlemenizi diliyoruz. Hoşça kalın.